Belirli ve iz yok Üstünde flex bir Düşürdük hepsini tek ter tek Orospuluk buluk satandadır met orospuluk buluk anandadır net Biz bilen bilir öğren tanıdıysan Ya da aga mermiden özleysan Ezgah iş koyduk Çok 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 korktuk bize kızdıysan Sizin mermiler plastik Bizim mermiler gider balistik A -a Altı aya pislik Bu sonu manitanın beliyse harbi kalırsın Sokakların bir bedeli vardır de siktiysek bir nedeni vardır Çıkarıp daldır açılır baldır Deveden büyük bir fil var Life is life Bodrum flex Anla bir bek net kural tek No face no case Nike tek Baby yani firdi Toplanırız biz Bodrum blok Baby yani firdi gang Toplandık biz Bodrum blok Bodrum blok illa düşeriz denk Çok seçenek var ama seçtim bank Bize fark etmez daka yılları verdik Karanlık sokakta gang Bodrum blok illa düşeriz denk çok seçenek var ama seçtim bank Bize fark etmez daha yılları verdik Tamam Orkaş <laughs>